Minecraft'ta nasıl zombi istilası moduna dönüşürüz onu size sunacağım. Yani göstereceğim. Sunmak biraz saçma oldu. Her neyse, yaklaşık 41 tane modu olan bir modpack yaptım. İndirme linkini bulabilirsiniz açıklamada ve yorumlarda. Eğer bilgisayarınız kötü ise bir modpack daha yapacağım. Onda ise daha az mod ve performans arttıracak birkaç ayar daha kuracağım. Ama önce
Minecraft'ı nasıl zombi istilasına dönüştürürüz? Evet, şu an mental sağlığının çöktüğünü hissedebiliyorum. Eğer mental sağlığını geri korumak istiyorsan like atıp abone olabilirsin.
Minecraft'ı zombi istilasına dönüştürmek için en önemli ilk şeyi yapıyoruz. Ambiyans ve atmosfer. Çünkü kim zombi istilasında güzel sesler duymak istemez? Bu atmosferi sağlamak için çoğu kişi tarafından bilinen Dynamic Surroundings, sonra inanılmaz kaliteli sesleri olan Ambient Sound ve son olarak da daha gerçekçilik katsın diye Enhanced Visuals.
Ve işte sonuç.
Şimdi ise ikinci bölüm yani yapı bloklarına geçiyorum. Bu gerçekten çoğu kişi için gereksiz ama içinde tuzaklar da bulunduran Mockups, Bridges, Doors, Fences ve diğer geriye kalan modların blokları bulunuyor. Ve birazcık hem beyin yakma amacıyla hem de işlerinizi kolaylaştıracak veya zorlaştıracak bir mod kurdum. O da çoğu kişinin bildiği Create modu. Biraz karışık bir mod olsa da kullana kullana öğrenebileceğiniz bir mod. What the fuck? Şöyle basitinden bir asansör denedim. Buna basıp galiba mikrofonum kapandı. Oh! Dur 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 dur. Evet. Bunu kendinize göre de programlayabilirsiniz. Ben bir ara yapmıştım. Sonra bir şey oldu ona. Baksanıza dönüşüne. Şimdi ise her istila oyununda olduğu gibi loot yapılacak bazı yapılara ve bölgelere ihtiyaç var. Ve aynı zamanda bu loot içinde silah, gıda ve sağlık ürünleri olmalı. Bunların hepsinin ortak noktası ne mi?
Tabii ki de
Zombie Extreme. Oh yeah. Şimdi tekrar bir derin nefes almam lazım çünkü liste uzayacak gibi. <gasps> Tam araya girmek gibi olmasın ama yani Discord sunucum var. Oraya videolarda kullandığım eklentileri güncel bir şekilde özenle koyuyoruz. Eğer işinizi daha da kolaylaştırmak isterseniz oraya gelip direkt modları indirebilirsiniz. Aynı zamanda son derece aktif olan sohbetimize sosyalleşebilir ve yine çok aktif bir şekilde sesli sohbette olan insanlarla muhabbet edebilirsiniz. Bu bir reklam değildir. En son nerede kalmıştık? Evet, derin nefes almıştım. Hemen oraya geçiyoruz.
Yapılar, yapı içindeki lootlar, yiyecek ve içecekler, farklı zombiler, yeni biyom, silahlar, zırhlar, yeni düşmanlar, yaratıklar.
Galiba sandalyem kırıldı.
Aa, ölüyorum, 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 ölüyorum. Bu çok kötü bir fikirmiş. Oy. Oy. Oh, burayı bir daha arayacağım. Lan bir tutun. Ben ne yaptım ki size? He, böyle şey diyeyim ya. Al, gelin lan buraya. Dandik silahlar öldüreceğim sizi. Ha, zaten yok olmuşlar. Bu ne? Oha, oha. Wow, oh my god. What is this? Drop. Vodka mı? Ve bir dakika, bir Rusça kelime öğrenmem lazım. Rusça. Ne? Bir dakika, bir dakika, onun P90'la yapmam lazım. Şimdi de ulaşım konusunu halletmemiz gerekiyor. Çünkü zombi silahını hızlı seyahat etmemiz lazım. Onun için Immersive Vehicle kullanıyoruz. Ama oradaki arabalar sivil arabaları. Bizim istediğimiz uçaklar, tanklar ve ağır zırhlı arazi araçları. Şu Boeing'i merak ediyorum.
Çağ buraya.
Dur bakalım. Tak. Oy. Nasıl süreceğiz ama ya?
Abi bunun merdiveni falan yok mu ya?
Ah!
Bir dakika, nasıl bindin? Nasıl bindin?
Alttan yukarı baktım. Emre görüşürüz. Uçağı kaçırdın.
Hayır, hayır.
Emre ah!
Ah, bindim bindim bindim.
<laughs> Yardımcı pilot. Oha, arkaya bak. Arkası da görünüyor.
Kutu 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 kutu.
Oha, yer altına gönderdim lan. I'ya bas. Ah ah.
Kaç, neye bastın lan?
I'ya dur. S S S S S. Aa, uç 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 S. Tam uçuyoruz.
Yaşasın. I'ya mı bastın?
Aa, çok yukarı gidiyoruz. Çok yukarı gidiyoruz. Tamam tamam. Şu an iyi. Nereye gidiyoruz Emre? Florida. Emre iki tane kule görürsen haber ver.
Sayıda.
Oo!
Aa,
What the fuck, ne oluyor? İnmek istiyorum.
ne oluyor?
<laughs>
Ne oluyor? Mayday, Mayday.
Ne oluyor bak şeye girdim.
Abi.
Oh.
Vaa.
İn. Ne oluyor, çıkmak istiyorum.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Aa! Emre yavaşlat. <laughs>
İniyim. İnemiyorum.
Ah. Oy. Oh. Oh. Hayatım bir daha uçağa binmeyeceğim.
Ay.
<laughs> O
Ah,
<laughs> Lan söndür şurayı.
patladı.
Lan çok uğraşım bu ev için bak.
Aa.
Dur minibüs, ben dolmuşçuyum. Aa, binebiliyorum lan arkadaki şeylere de.
Dur ben bineyim.
Kardeşim 5 lira 10 lira oldu.
Ya iniyorum ben ya.
Bas.
Beni bekle. Amına.
Aa! Şimdi son olarak bir araç daha kaldı, bunu da göstereyim. Oo! Oo! <laughs> Dur dur.
Dur bekle, yan kol.
Aha.
Asıl olay bunlarla değil bak. Şimdi biraz düşükten başlayalım. İlk öncelikten şunu koyacağım.
Oo, sağlık arabası. Bekle, beni al, beni al.
Silahları da çek. Dur bir dakika.
AK keleşimi çektim.
Ben de M4 çekeyim. <laughs> Bana bak. Arkadaşlar asker alındım. Güzel modelleri var ya bu şeyin, modun. Baksana. Dışarı çıkayım bir şöyle kendime. Oha. Emre harbi asker gibiyim baksana.
Ble, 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 ble.
Oo çok hızlı lan bu.
Ne oldu? Lan o bu ne?
Lan bu ne?
Adam Titanic çağırdı.
Oy! İki tane çağırmışım. Oğlum denize yerleştiremiyorum ki. Dur ya şuraya. Feel don.
Boya.
Tamam bak şimdi Emre. Oo, bu nasıl sürüyoruz? Oğlum biz bunu nasıl süreceğiz? <laughs> Oh shit. Aa buldum.
Bindim.
Bindim. Bunu nasıl sürüyoruz ama?
W.
Ah ah. Gidiyor.
A, W S A W A S D'den yönlendiriliyormuş. U.
Oha. O. <laughs> Boş ver, önce biz bunu çok kurcalamayalım.
Titanic.
Oyunum kasıyor artık, o kadar şey yaptık ki. Evet. Hızlandır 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 hızlandır. Ne oluyor? Hayır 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 hayır. No. Aa.
Ya.
Ne oluyor oğlum, ters gidiyorsun.
Hayır. Neden? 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 Aa, ters dönmüşüz.
Sen ne sandın? Yok et şunu. Ah oh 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 oh. Hayır yanlışlıkla.
Ha? Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
<laughs> Şu an ne olduğunu görmen lazım. Şu an havada asılı bir durumda. Ve çok yakışıklıyım. Ana Alman uçağı. Ananı ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar çarpılıyorum galiba. Verme Emre, sen hala bunu çalıştıramadın mı?
Mesela geri geri gidiyor.
Aaaa! Aa! Uç! Şimdi son olarak da helikopteri gösterelim bari. Bak! Helikopter harbi güzel bak. Biz bir yavaşlayalım ama. Ama biz bir yavaşlayabilir miyiz? Biz bir yavaşlayabilir miyiz?
Beyefendi yavaşlayabilir miyim? Bırakma işte bak.
Lan! Tekerleğe ne oluyor? Şimdi de yemek var. Çünkü zombi istilasında hayatta kalmak için yemeğe ve suya ihtiyacımız var. Bunun için de Farmer's Delight kullanıyorum. Çünkü kullanımı basit. Yani öğrenince basit. Ve Create moduyla iyi gider diye düşündüm. Ve şimdi birazcık da yemek yapacağız. Ben yapamıyorum ama işte yapılıyor burada bir şeyler. Onları öğrendim. Şimdi ise en önemli kısma geçtik. Zombileri ayarlama. In Control modu sayesinde zombilerin doğma sayılarını arttırabilir. Bad Mobs modu sayesinde de istediğiniz yaratıkları oyundan silebilirsiniz. Eğer modların kullanımını bulamazsınız, yorumlarda belirtin ki ona göre bir sonraki videoda o modlardan bahsedebileyim. Şimdi ise zombilerden korunmak için o muhteşem modu çağırıyorum. Timeless and Classics. Bu moddan bahsetmeyi pek gerekli duymuyorum. Çünkü bir önceki videoda bu moddan bahsetmiştim. <laughs> Tank oldun lan sen baya. Bir kapışalım mı?
Kapışmak bence olmaz.
Gel hadi. Hazır mısın?
Hazırım.
Silahımı attım yanlış. Aa, sen hiç hasar aldın.
Öldün mü? Ah! Ya!
<laughs> İki tane avel kapışmaya çalışıyor. O ne lan?
Aa, onu ben...
Amerika polisiyim lan ben.
Sen o zaman zencisin.
Ne? Şimdi ise birkaç tane daha ekstra mod var, onları da gösterelim. Böyle olmaması gerekiyordu ya, bir bakma bakayım. Survival'a geç. Hareket ediyor. Şimdi Emre, şu elimdekilerden hangisi sana daha güzel görünüyor bak.
Heh. O pembeli olan.
Bu.
Evet. Bu ne? Annabelle
Hasar vermiyor ki hiç bu. Aa!
ağlıyor.
Zorbaladık, daha fazla zorbalayalım gel.
<laughs>
Emre peki sana çok korkunç bir şey göstersem olur mu?
Okey.
Bunu en son göster.
Hayır.
Sana veriyorum bunu. Bunu en son sen göster yani. Sen koyacaksın, tamam mı? En son.
Hayır hayır hayır, düşündüm yaratık olmasın. Oo. Aa, ben bu biliyorum, bu Play Glue. Dur, kurtarabiliyor muyum seni? Hoppa. <laughs> Son anda bıraksaydım.
Bana ittiriyorsun, bana ittiriyorsun. SCP-106 var. Bu düşündüğüm SCP ise sıçtım bir. Kurtar beni. Kurtar beni.
Dayan.
Bu karakter biraz sıkıntı ya.
Oo.
Nerede o? Bak bak bak, şerefsize bak. Şimdi 0.66'yı biliyor musun? Çok tatlı bir yaratık diye hatırlıyorum ben.
Aa, ne oluyor? Artık bunu koy. Ah.
Ona boş ver. Biraz sıkıntılı bir arkadaşmış o ya. Bu ne? Lan Among Us.
Mil
Bu ne? Bunu çağırdım, bir şey çıkmadı.
yakıyor. Neyse. Salayım mı artık yaratığı?
Koy bakalım.
Bu ne? Oha.
Oh!
Birkaç silah darbesine öldü.
Son olarak Tisao Zombie Pack ve Fresh Animations texture pack'leriyle zombilerin görünüşlerini değiştirebilir ve onlara animasyon ekleyebilirsiniz.